Konuşmak için kelimelerini kullanmayı aklından bile geçirme. Anladın mı beni? Bu yıl 5 milyon kelime daha mı kazandın? Bu çok saçma. Boşa harcamaya cüret bile etme. Döverim seni. Neden bu kadar mutlu görünüyorsun? Onları kullanmayı mı planlıyorsun? Bunu yapmamalısın.
Bakın buraya. Sıfır kelimeli ezik geliyor.
Ey, o sen misin sıfır kelimeli olan? Seninle oturabilir miyim?
Oturma onunla. O seninle konuşamaz ki.
O seni ilgilendirmez. Oturabilir miyim? Ne oldu? Ha, onlara dikkat etmene gerek yok. O yıllık bir gelenek. Öğrencileri toplayarak 5 milyondan fazla kelimesi olanın arasından seçip dans ettiler. İnsanlar 17 yıl önce kaybolmuş prensin 5 milyondan fazla kelimesi olduğunu düşündüler. Ama bu çok aptalca. Görünüşe göre onların arasından birisini seçerek dans ettiler. Hey, dur, sen nereye? 5 milyondan fazla kelime lazım o için.
Hey zavallı, neden buraya geldin? Yeni bir kişi geldi. Kaç tane kelimem var?
Ona sormayın bile. Buraya neden geldi ki sıfır kelimeyle? Ben anlamıyorum. Biliyoruz hepimiz de kaybolan prensin ben olduğunu.
Benim 30 milyon kelimem var.
Öyle olsa bile ne diyebilirsin ki? O kayıp prens olamaz. O bir yalancı. Bunca zaman suskun olduğunu konusunda kimseye söylemedi.
Sessiz olun. Sen benimle geleceksin. 30 milyon kelimenin olduğunu anlamak için parmağını tarayacağız. Lütfen parmağınızı buraya koyunuz. Sen gerçekten yalan söylemedin. İlk defa ben bu kadar kelimeli insan görüyorum. Lütfen son kontrol için yarın gelir misiniz? Teşekkür ederim. Gelirim ben.
Sen bugün kelimelerini mi harcadın? Çabuk cevap ver bana.
Evet, kullandım.
Kelimeler ne? Sana çocuk oyuncağı mı? Senin aklın yerinde mi? Sen ne yaptığını biliyor musun?
O kaybolan prens benim değil mi? Devam.
Herkes serbest giymiş ya. Ben mal gibi formayla geldim. <gasps> Takdir almışım yine. Bakın. Takdiri bir puanla kaçırmışım. <laughs> Oğlum belge yok lan. Düz mü geçtim? En azından geçmişiz ya. Buna da şükür.
Fan pin fan fan pin fan.
Alo. Karne günü müydü lan bugün? Aman neyse boşver. Bir ara alırım.
O kaybolan prens benim değil mi?
Sen kafayı mı yedin? Senin gibi birisi kaybolan prens olabilir mi?
Sen benim gerçek annem değilsin. Anneler kendi çocuğuna böyle şeyler demez.
Haklısın. Ben senin annen değilim. Ve senin annen olmak da istemezdim.
Sen beni neden ailemden kaçırdın? Ne gerek vardı? Para mı?
Beni senin paran ilgilendirmez. Senin kelimelerin lazım bana. Bu akşam ben 60 yaşa gireceğim. Herkes bilir ki bir insan 60 yaşına geldiğinde ona daha fazla kelime verilmez.
İnan ki ben sana bir kelime bile vermem.
Senden kim soruyor ki? Zamanı geldiğinde seni çağıracağım. Şu anda çık odana.
Benim kelimelerini almasına izin veremem.
Nazar, zamanı geldi, aşağı in. Seni bu yaşına kadar susturduğum için çok mutluyum. Sen benim için bir sürü kelime kurtardın. Bu kim? Senin arkadaşın mı geldi seni kurtarmaya? Bu, eğer kapıyı açarsan onu elimden kimse kurtaramaz.
Dokunma sen ona.
Merak etme. Eğer sen benim dediğimi yapsan ona da sana da dokunmam ben. Al bu suyu.
Şimdi öğreneceğim ruh eşim benden ne kadar uzaklıkta. 60 bin kilometre mi? Vay be, o zaman biz aynı şehirdeyiz. Ne güzel ya. Günaydın anne.
Günaydın oğlum.
Kardeşin nerede?
Komşu binaya gitti oğlum.
Orada ne var ki öyle koşarak gitti?
Uyanır uyanmaz ruh eşinin 200 metre yakında olduğunu gördü. Koşarak yan binaya gitti. Orada olup olmadığını öğrenmek için.
O kadar yakında yani. Güzel. Ben okula yaklaştıkça ruh eşim benden uzaklaşıyor. Senin ruh eşin senden büyük olabilir mi? Belki de okulu da bitirmiştir. Okulu bitirdi mi? Sen öyle mi düşünüyorsun?
Arkadaşlar, Merve'nin babası vefat etti. O yüzden bugün hepimiz cenazeye gidiyoruz.
Oha.
Merve'ye çok üzüldüm ya.
Arkadaşlar geldik burası. Nasıl? Benim ruh eşim burada mı? O da mı cenazeye geldi? Ama burada o kadar insan çok ki. Nereden bileyim benim hangisi benim ruh eşim olduğunu? Sağ, sol. Ama ben böyle uzaklaşıyorum ya. Böyle yapsak. Nazar, neden başkasının mezarının üzerinde duruyorsun sen? Devamı için bu videoyu beğenip beni takip edin.
Hoş geldin Nazar, seviliyorsun.
Hoş bulduk. Sen de seviliyorsun. Anne sen saçını mı kestirdin? Gençleşmişsin.
Teşekkür ederim oğlum.
Anne bana dondurma alır mısın?
Kusura bakma oğlum, cüzdanımı evde unutmuşum.
Ben alabilirim sizin için dondurmayı.
Sen emin misin?
Tabii ki.
Teşekkür ederim sana, sen çok iyi birisin.
Ya dikkat etsene, yaktın beni.
Kusura bakmayın sizi göremedim. Bana bir yeni kahve yapar mısınız? Yanlışlıkla döktüm de onu.
Kusura bakma, sana yeni kahve veremem.
Neden?
Kaybol buradan, şimdi polisi çağıracağım yoksa.
Ama gerçekten yanlışlıkla oldu öyle.
Sayı 21'i geçti.
Ne oluyor burada ya?
Nazar, seni haberlerde gösteriyorlar.
Hangi haberlerde gösteriyor beni?
Sen farkında mısın kimin üzerine kahveyi döktün?
Devamı için bu videoyu beğenip... Gerçek yalan olacak. Yalan da gerçek olacak. O zaman yalan gerçek olsun ya. Şimdi ben benim babam zengin diye herkese yalan söylesem o da gerçek olacak. Sen galiba yanlış anladın. Sana kim yalan söylerse o gerçek olacak. Ama bu sende işlemez. Nasıl ya? Bilseydim seçmezdim onu ben. Nazar özür dilerim ama ben senin doğum gününe gelemem. Neden gelemiyorsun? Annem dün biraz rahatsızdı, hastaneye götürdük. He anladım kardeşim, geçmiş olsun. Nazar bu hepsi senin işin değil mi? Anlamadım. Dün sana annem hasta dedim, eve gidene kadar annem hastanelik olmuş. Sen de beddua mı ettin öyle? Sana kim dedi bana yalan söyle diye? Ben mi dedim? Merhaba aşkım, nasılsın?
İyiyim. Nazar, biz ayrılalım.
Neden? Niye ayrılmak istiyorsun?
Benim annem izin vermiyor seninle çıkmama.
İyi tamam. Anlamadım ya. Bir türlü kafam basmıyor. Annesi beni çok seviyordu. Ne oldu ki değişti birdenbire? Kanka siz Nazar'la neden ayrıldınız? Çok yakışıklıydı çocuk.
Yok ya, çok çirkin.
Devamı için bu videoyu beğenip beni takip edin. Neden sadece 100? Herkese milyonlar veriliyor. Peki ne tür süper güç ya? Bu zamana kadar almalıydım ama ben hiçbir şey hissetmiyorum.
Merhaba, sen neyi seçtin?
Tabii ki bana da milyarları teklif ettiler ama ben yine de süper güç seçtim. Parayı kendim de kazanabilirim. Biliyorsun hayatta bir kez böyle bir fırsat elimize geçer. Daha belli değil.
Nasıl güce sahipsin sen şimdi? Kimin telefonu sürekli çalıyor? Hadi itiraf edin.
Galiba benim telefonum hocam, özür dilerim. Ne? Bana 200'den fazla kişi mi yazmış? Oha, benimle çıkar mısın? Benimle çıkar mısın? Benimle çıkar mısın lütfen? Ne? Bütün okul bana mı yazmış? Bu bir şaka mı ya? Merhaba. Ben anlamıyorum ya. Senin yanına gelene kadar bütün kızlar beni öpmeye çalıştı.
Ne saçmalıyorsun sen yine? Görmüyor musun? Benim işim çok. Hey, sen benim sevgilimle ne yapıyorsun? Neden benim sevgilimi öptün sen?
Devamı için bu videoyu beğenip beni takip edin.
Gülücüklerimi seninle paylaşabilirim. Sana gülenleri hepsini pişman ettirebilirsin. Ama sen son gülüşünü bana göstermelisin.
Az önce senden istediler değil mi? Benim son gülücüğümü alman için.
Hayır, inan bana. Ben sözümü tutacağım.
Ben inanmıyorum ama.
Bu doğru mu? Senin gülücüğün yokmuş.
Bende var ama sadece bir tane.
O zaman kanıtla bize, göster.
Neden senin gibi insanlara son gülümsememi harcayayım?
Buradaki kargaş nedir? Açıklayın bana.
Öğretmenim bunlar beni gülümsetmeye çalışıyorlar. O bize sanki dövecekmiş gibi çok ciddi bakıyor. Hiç gülmüyor.
Okul sosyalleşmek zorunda olduğu bir yerdir. Sınıf arkadaşlarınla arkadaşça olmak ve gülümsememek istemiyorsan o zaman buraya ait değilsin.
Bu ne saçmalık ya?
Öğretmenim gördünüz mü? Gülümsersen bugünkü olanlara gözlerimi kapatacağım.
Eğer gülümsersen bugünkü verdiğim sözü tutarım.
Ama...
Sadece bana güven. Başka seçeneğin yok.
Karar ver. Ya gülümse ya da müdüre gideceğiz. Seni bu okuldan attıracağım ben. Böyle bir öğrencilere ihtiyacımız yok bizim.
İyi, aferin sana.
Teneke ya, son gülüşünü burada harcadı. Tebrikler, siz bu sene 1 milyon kelime aldınız.
Seneden seneye daha da fazla kelime veriliyor. Merve ne kadar aldı?
Bir kelime.
Yeni mi ya? O zaman 9.999.950 kelimeyi ona transfer edelim.
Transfer gerçekleşti.
Tamam. Ha bir de benim kelimeyi gizler misiniz?
Gizlilik onaylandı.
Orada Merve mi geliyor?
Merhaba şanssız kız.
Sen konuşmayı biliyor muydun?
Ben her zaman konuşabilirim. Sadece sisteme satılmak istemiyorum. Ve bu nedenle protest yaparak sessizliğimi koruyorum.
Evet, elbette bir protesttir. Ama bu aptalca bir bahanedir. Şanssızlığını kabullenemiyorsun. İyi ki artık bundan sonra senin sesini duymayacağım.
Ne düşünsen düşün Merve. Çünkü sen şanssızsın. Bundan sonra benden bir tane bile kelime duymazsın.
Şanssız olanı kim burada görüyoruz. Benim 1 milyon kelimem var. Merhaba, burada oturabilir miyim? Hey, neden konuşmuyorsun? Dilini mi yuttun yoksa?
O sana cevap vermez. Susarak sistemin barikat yaptığını düşünüyor ve bu yüzden susuyor. Ama hepimiz biliyoruz ki onun kelimesi yok. Neden doğruyu söylemiyor anlamıyorum. O bunu 9 yaşından beri yapıyor. Devamı için bu videoyu beğenip beni takip edin.
Anne bak bende ne var.
Bunu bir kızdan mı çaldın?
Bizim sitede yolun ortasından buldum.
Ya onu hemen geri götür.
Ama kimse aldığımı görmedi ki.
Ya onu birisi kaybettiyse ve şu anda arıyorsa sen onu geri götürmelisin.
Ben bunu beğendim ve geri bırakmak istemiyorum. Merhaba Merve.
Merhaba.
Ahmet ben?
Ne dedin sen?
Yok bir şey. Bu ne ya? Ne oluyor ki? <gasps> Anne, babam senin ruh eşin mi?
Evet.
Emin misin?
Tabii ki eminim.
Anladım. Teşekkür ederim. Bence bu insanların ruh eşinin kim olduğunu söylüyor. Bunun sayesinde kendi ruh eşimi de bulabilirim. Güzel fikir.
Nazar son testinde %70 aldın.
Teşekkür ederim. Eda mı? Benim masa arkadaşım onun ruh eşi mi? İyi. Acaba söylesem mi? Bilemedim ki şimdi ya. Acaba sadece aynaya baksak ne olacak? Ben bunlardan birini mi seçmeliyim?
Evet, senin seçeneğin sana nasıl bir yetenek çıkacağına karar verir.
He. O zaman şunu seçeyim. Yeteneğim ne şimdi benim?
Kardeşim, benimle top oynayabilir misin?
Ay.
O neydi ya öyle? Ben insanların geleceğini mi görebiliyorum? Olur kardeşim gel oynayalım.
Aman tanrım. Yine de müziği açtı ve söyleyerek gidiyor. Gerçekten bir şeyler olabileceğini sanıyor.
Evet, beni de çileden çıkarıyor. Hadi onu itelim ders vermek için. Elini ver sana yardım edeyim. Sen üzülme, müzik yapmaya devam et. Sana söz veriyorum, bunlar birkaç yıl sonra senin peşinden koşmaya başlayacaklar.
Bu patates neden sürekli telefonda oturuyor? Birisiyle sohbet ediyor. Bir de Instagram diye bir şeylerde oturuyor. Gülesim geldi.
Şimdi uğraştığı işle birkaç yıl sonra kendine öyle bir manita yapacak ki siz sadece arkasından böyle baka kalacaksınız. Baba ben eve geldim. Sen ne yapıyorsun orada?
Resim çiziyorum. Ayrıca sana ne? Babam bugün çok değişik ya.
Baba bana elini verir misin? Kimin odasında uyanmak istersin? Annenin ya da kız arkadaşının. Annemin odasını her gün görüyorum. Kız arkadaşım olsun. Günaydın.
Sen yanlış anladın. Biz sadece önemli ödevleri yapıyorduk. Ödev yaparken de uyuyakalmışız.
Çok önemli bir ödev mi yapıyorsunuz? Biz ayrılıyoruz.
Bekle. Oğlum sen hangi odada uyanmak istediğini seçtin mi?
Evet anne ama ben bu konuda konuşmak istemiyorum.
Anladım ama hatırlıyorsun değil mi? İstediğin odada uyanabilirsin ama baban odasını seçmemelisin.
Sen merak etme, benim aklımda anne.
Çünkü o öldü.
O Alpaço mu? O bizim okuldaki zengin çocuk değil mi? Beceriksiz. Onun odasını merak ediyorum ya. Neden bunun odası bu kadar dağınık ya?
Anne beni okulda almaya gelme. Çünkü biliyorsun utanıyorum senin burada hizmetçi olup çalışmandan. Benim arkadaşlarım beni zengin zannediyor. Çünkü biz bu evde yaşıyoruz. Onlar bilmemeli senin burada hizmetçi olup çalıştığını. Ben seni merak ettiğimden oraya geldim. Çünkü sen benim telefonlarımı açmadın.
Ben buradan yavaşça kaçayım. Nasıl? Babam mı? Annem bana seçme demişti ama ben merak ediyorum ya, babam nasıl yaşıyor?
Devamı için bu videoyu beğenip beni
Sonunda bugün geldi. Huu! 1 milyon gülecek mi? Yaşasın be!
Oğlum, gülüşünün miktarını herkesten saklamalısın. İnsanların seni kullanmasını istemiyorum.
Ya övünmek bile yasak ya. Neyse tamam baba.
Merhaba Nazar. Kaç tane güleceğin var sende?
Bana yetiyor ya. Senin kaç tane güleceğin var?
Bende 5.
Oha.
Vay şuna bakın, Fatoş geliyor. Ya Fatoş'un 70 bin gülücüğü var. Ben onunla sevgili olmak istiyorum.
Nasıl ya? Hayatta onunla konuşmadı bile ve nasıl biri olduğunu bilmiyor. Dur. Ne kadar güleceğin çok olursa o kadar kızlar sana çok takılır. Ve bende 1 milyon güleceğim var.
Ne dedin sen? Sende 1 milyon gülücüğün mü var Nazar? Gerçekten.
Yok, ben öyle bir şey demedim ben.
O zaman sen niye gizledin?
Hiç öylesine.
Yalan söylüyorsun bence. Arkadaşlar, birbirinizden sır saklamamalısınız. Bu nedenle şu ana sahip olduğunuz gülümseme sayısını açacağım.
Ne?
Devamı için.
Gençler ne yapıyorsunuz burada, yemek mi yiyorsunuz? Ben de dersten önce salata yiyecektim de müsait burası değil mi? Rahatsız etmiyorum sizi. Ha, tamam, şurası boş mu? Tamam. Kay biraz canım bakalım sen. Kay kay kay. Heh. Rahatsız etmedim değil mi sizi? Tamam o zaman. Ne yiyorsunuz? Aa, ama hiç olur mu? Bak sağlıklı beslenin biraz. Sen ne yiyorsun?
Hocam ben bir şey yemiyorum.
Niye?
Paramı evde unuttum da.
Aa.
Yok hocam gerek yok. Hocam gerçekten gerek yok. Ya hocam, hocam.
Sen de bir şey yok. Git kendi kahvenden bir şey al.
Ya hocam.
Bana gereken kahve alırsın. Bir de soda alırsın.
Hocam.
Hadi canım.